Değerli arkadaşlar, hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Sizlere bir video ile seslenmiştim. Bugün de yeniden bir video çekme daha ihtiyacı hissettim. Arkadaşlarımızla yapılan görüşmelerde, temsilcilerimizle, bölgedeki çalışma yürüten arkadaşlarımızla aldığımız karar sonucunda sizlere bu videoyu ulaştırma ihtiyacı hissediyorum. Dediğim gibi biz bir toplu iş sözleşme sürecine başladığımızda taleplerimizi birlikte beraber oluşturduk ve birlikte beraber bu taleplerimizin de arkasında duracağımızı, sonuna kadar da bu taleplerin takipçisi olacağımızı beyan etmiştik. Gelinen süreç içerisinde nihai hedefe elbette ulaşabilmiş bir pozisyonda değiliz ama bunu da bütün açık yüreklilikle söylüyorum. En başından beridir yükselttiğimiz taleplerimizden de asla geri adım atmış bir yerde değiliz. Sonuna kadar da oluşturduğumuz haklı taleplerimizi savunmaya, birlikte beraber haykırmaya da devam edeceğiz. Bundan hiçbir işçi arkadaşımın, gözü kulağı bizde olan bütün enerji işçisi arkadaşlarımızın hiçbirinin en ufak bir şüphesi olmasın. Burada sermayenin bizde oynamaya çalıştığı, işçilerle sendikanın arasına bir mesafe koymaya çalıştığı, sendikayı yalnız işçileri umutsuz bırakmaya çalıştıkları bir yerde çok açık biz biliyoruz ki umut bizim birliğimizde, umut bizim mücadelemizde. Biz ne zaman yan yana geldiğimiz esnada, ne zaman sesimizi yükseltmeye başladığımız esnada çok açık bir gerçeklik var ki bunları da sizle açık bir şekilde paylaştık. Sofraya koyduğumuz ekmeğimizi bir dilim daha büyütmesini biz birlikte beraber sağladık. Elbette yetmez, bunları çok iyi biliyoruz. Ve bunları da birlikte beraber hayata geçirmek için de elimizden gelen süreç neyse, mücadele neyse bunu da sonuna kadar yerine de getireceğiz. Bütün arkadaşlarım şunu açıklıkla bilsinler. DİSK Enerji Sen Sendikası enerji işçilerinin tek ve gerçek mücadeleci sendikasıdır. Kölelik koşullarındaki bize dayatılan o ücretlerin altına bizi yüksek hakem tehditiyle korkutmaya da çalışsalar, dediğim gibi verdikleri rakamlardan bir kuruş aşağısı vesairesi çıkmaz zaten. Dediğim gibi altına da imza atmayacağız ve süreç bitmiş olsa bile taleplerimizi biz yükseltip dediğim gibi mücadeleyle öğrenen bir tarafımız var bir taraftan. Bunu da sonuna kadar devam ettireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben sizlerle bu videoyu çekmemdeki asıl gerekçelerden bir tanesi şu. Her şeyi dediğim gibi sizle açık ve şeffaf bir şekilde paylaşma ihtiyacı hissettik ve açık bir şekilde de nerede ne hata yaptıysak, nerede ne yanlış yaptıysak da bunu konuşmaktan geride durmadık. Şimdi evet, birçoğunuz belki diyeceksiniz, başkan sizi uyarmıştık, bunlar bizi oyalıyorlar, kandırıyorlar. Siz daha öncesinde de yapılan her görüşmede bir sonraki, bir sonraki dediler, siz bizi uyarmıştınız. Sonuna kadar haklısınız arkadaşlar ama bir masada müzakere sürecini sonuna kadar yürütmek 1400 tane işçi arkadaşımızın bize vermiş olduğu sorumluluğuyla beraber adım atmak yönünde bir pratik ortaya koymaya çalıştık. Ama dediğim gibi Siz 11 yıldır burada yaşayan ve çalışan işçi arkadaşlarımızsınız. O sizi 11 yıldır açlığa mahkum edenlerin kim olduğunu iyi biliyorsunuz. Sizi sefalet ücretine mahkum edenlerin kim olduğunu iyi biliyorsunuz. Ve doğal olarak bizlerden çok çok daha iyi tanıdığınız patronlarınızın karşısında almaya çalıştığınız her tavır, her adım bizim açımızdan da doğrudur. Dediğim gibi bundan sonra da dediğim gibi birlikte beraber yol yürümeye de devam edeceğiz. Hatalarımızla, günahlarımızla, sevaplarımızla birlikte beraber. Biz sizin arkadaşlar bir kere bugüne kadar inisiyatifinizi kırdık. Bunu da açık yüreklilikle Uluğ'un kapısında söylemiştim. Bize o masaya oturun, enerji işçileri taleplerini yükseltin dediğinizde bize 1420 lira gibi komik bir sefalet ücretini teklif ettiklerinde kusura bakmayın hiçbirinize sormadan o masadan kalkmayı kendimize bir görev bilmiştik. Ve onun inisiyatifiyle beraber dediğim gibi o masadan kalkmıştık. Hiçbirinize de bunu sormamıştık. Bir inisiyatif kullanmıştık. Bugün de bütün arkadaşlarımla beraber kurmuş olduğumuz diyalogla, inançla, kararlılıkla, birbirimize olan o güvenle beraber sendikamız adına bir kez daha inisiyatifi almayı kendimizde görev olarak biliyoruz. Bugün bize dayatılan 70 lira gibi bir günlük yemek ücretinin karşısında arkadaşlar çok açık net ifade ediyorum. Bizi bu açlığa mahkum eden, hadi geçtim. Ücreti geçtim, vesairesini geçtim bir taraftan, günlük yövmeye geçtim ama yemek yemek. Ülkenin geldiği koşullarda, ortaya çıkan tabloda bir lokantaya girdiğinizde bile çorbanın 40 lira olduğu, yanında ekmeği parayla verdikleri bir düzeneğin içerisinde bize 70 lira yemek ücretini reva görenlere karşı sendika olarak bir inisiyatif almak istiyoruz. Ve buradan da sesleniyorum. Bu sendikayı, bu iş yerini yöneten, başta CEO'su, genel müdürü, o masada işçileri sefalet ücretine mahkum eden finans müdürlerine sesleniyorum. Ya direğe çıkmayın. Her gün ölümle burun buruna stresle çalışmayın, efor sarf etmeyin. Yoksulluktan her gün kapısına gönderdiğiniz açma kapamacı arkadaşlarım gibi elektriği kestikten sonra aboneden dayak yiyeceğim korkusuyla koşarak o binalardan uzaklaşmadan ya da okumacı arkadaşlarım gibi günde 800 tane abonenin kapısını çalıp tek tek kapıyı okuyarak, yol çıkarak, merdiven inerek gibi bir efor falan sarf etmeyin. Bütün bunları yapmadan oturduğunuz o sıcak klimalı odalarınızda, Ankara'dan Bursa'ya gelip gittiğiniz o konforlu araçlarınızla seyahat ettiğiniz, çalıştığınız esnada size 70 lira yolluyorum. 70 lira. Zarfa koyuyoruz, 70 liraya yolluyoruz. Siz karnınızı bu 70 lirayla doyurun. Enerji işçileri adına söz veriyorum. Söz veriyorum size. 70 liranın altına ben imza atacağım. Diyeceğim ki 70 liraya karın doyuruluyormuş. İnsanlar aç kalmıyormuş ve beslenebiliyormuş. Siz 70 lirayla efor sarf etmeden karnınızı doyurun. Enerji işçilerine diyeceğim ki hadsizlik yapıyorsunuz siz. Utanmazsınız. 70 liraya beğenmiyorsunuz diye ben söyleyeceğim. Hadi hodri meydan diyorum size. Doyurun karnınızı.
Biz susacağız ya. 1400 tane arkadaşla beraber susacağız. Su parası da istemeyeceğiz sizden. Haddimize değil. Biz arttırırız diyeceğiz. Siz 70 liraya bu parayla karnınızı doyuruyorsanız biz bu 70 liranın içerisinden suyumuzu alacak parayı da buluruz diyeceğiz. Siz bunu yapın. Dönün deyin ki bizim gibi çekin bir tane video, varsa yüreğiniz, varsa cesaretiniz. Dönün deyin ki doyuluyormuş, gidin deyin bir tane lokantada yemeğinizi yiyin. Tamam, biz de altına imza atacağım ya, söz veriyorum, söz. Yeter ki yapın. Ama çok açık net biliyoruz ki bunların hiçbirini yapamayacaksınız. Bunların hiçbirini yapamayacaksınız. Sefalete mahkum etmeye kalktığınız enerji işçileri de bir kez daha buradan çok açık net söylüyorum. Bu sözleşmenin sonucu ne olursa olsun. Nasıl biterse bitsin. Bu saatten sonra çok açık net 3 tane insana boyun eğmeyecek. Bunu da bütün arkadaşlarım bilsin. Son kez işçi arkadaşlarıma sesleniyorum. Bizi sefalete mahkum etmeye çalışanlar arkadaşlar bir elin parmak sayıları kadar. Bunu bilin. Hakkımızda, iş güvencemizle ilgili sen gelmiyorsun, sen yarı çalışmıyorsun diye karar veren insanların sayısı bir elin parmakları kadar. Biz kendi gücümüzün farkına varacağız. Binlerceyiz. 1700 tane ulu personeli var sadece. Tükürsek tükürüğümüzle boğarız bunları. Bunu bileceğiz. Buna uygun davranacağız. Dün tekrarlamıştım. Bugün de yeniden tekrarlıyorum. Bir hafta bu şirkete bir süre verdik. Biz hazırlıklarımızı yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarım sahadalar. İl il gezmeye devam ediyorlar. Varsa niyetleri çözmek, biz masayı deviren taraf değiliz. Enerji işçilerine yakışır bir toplu iş sözleşmesini birlikte beraber hayata geçirecek olan tarafta olacağız. Varsa niyetleri ararlar. Ama yoksa Perşembe günü arkadaşlar dediğim gibi enerji işçileri taleplerine sahip çıkmak, sonuna kadar bu talepleri dillendirmek ve tüm kamuoyuyla paylaşmak üzere Perşembe sabahı Ulu Enerji'nin kapısında olacağım. Bütün arkadaşlarım da bunu iyi bilsinler. Hepinize tekrar sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kazasız belasız hayırlı çalışmalar.